Murat su içmeyi takıntı haline getirmiş bir adamdı. Günde en az on litre su içerdi. Elinde hep bir matara olurdu toplantıda, arabada, hatta asansörde bile içerdi. Arkadaşları ona Şelale Murat lakabını takmıştı. Bir gün ofiste patronu sordu. "Oğlum Murat, sen çalışıyor musun? Su mu içiyorsun anlamadım." Murat gülerek cevap verdi. "Patron, su yaşamdır. Ne kadar çok içersek o kadar sağlıklı oluruz." Ama bir gün kendini halsiz hissetti, başı dönmeye başladı. Doktora gitti. Doktor kaşlarını çattı. "Murat Bey, vücudunuzdaki sodyum oranı düşmüş. Fazla su da zararlı. Denge önemli." Murat şaşırmıştı. "Nasıl yani doktor hanım, su bile fazla olunca kötü mü?" Doktor gülümsedi. "Her şeyin fazlası zarardır. Su da olsa, sevgi de, para da." O günden sonra Murat hala su içti ama ölçülü. Artık etrafındakilere sürekli aynı cümleyi söylerdi. Hayatta su gibi. Fazla olunca taşar, dengede olunca yaşatır. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Her gün artış gösteren bir takipçi sayımız olması beni çok mutlu ediyor. Destekleriniz için teşekkür ederim.